Burası önceden ayrıktı, kaldırımlar çok yüksekti. Bizim açımızdan ayağımızın takılma riski var.
Biz engelli olarak engelli olmayanlarla eşit şartlarda yaşamak istiyoruz. Yani bir yardım almadan karşıdan karşıya geçmek istiyoruz.
Bu alanda yapıldığından beri geçişlerde problem yaşadığı için engeller taleplerimiz oluşuyordu. Burada bir çalışma başlatıldı. Şu anda Cumhuriyet Meydanı bütünleşmiş bir yapıya kavuştu.
Bunun için Büyükşehir Belediye Başkanımız duyarlı davrandı ve bu nostalji tramvayının geçtiği bu yerin düzenlemesini bitirdiler. Şu anda karşıdan karşıya rahatça geçebiliyoruz.
Burada o engel çok güzel bir şekilde aşılmış.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Kendisi bu duyarlı hareketinden dolayı bizleri memnun etti.
Başkanımıza bu çalışma için çok teşekkür ederiz. Çok güzel olmuş burası. Umarım her yere örnek bir çalışma olur bu. Çok güzel bir şey yani, minnettarız.
Antalya için çalışıyoruz.